Kahve yaptım sana. Yanına da lokum koydum. Güllü. Seversin sen.
Bu lokumlar yüzünden abinle az kavga etmezdiniz.
Yekta yemesin diye hepsini yalayıp geri koyardım. Tiksinip elini sürmezdi salak. Ah be anam be. 2 haftadır şuradasın, yüzün gülmedi. Bak diyorum sana. Gel gezdireyim seni ha. Karşıya geçeriz. Tahtakale'ye götürürüm seni. Lokantaya bir şeyler bakarsın.
Abinin evini biliyor musun sen?
Biliyorum da.
Gidip konuşacağım onunla. Bunca zamandan sonra niye gelmiş söylesin.
Yapma be anacığım be. Çok üzüleceksin. Ha, İleri geri konuşacak, daha kötü olacaksın. Abimin ağzının ayarı yok biliyorsun.
Bana bak. Ben zaten cesaretimi zor topluyorum. Bozma beni. Yaz şu adresi.
Yarına kadar bekle. Ben götürürüm seni.
Hayır.
Bugün işe gitmem lazım anne.
Hayır oğlum. Ben kendim gideceğim. Karışma. Şu adresi yaz.